ASYEG TAŞOVA'DA ORTAK ÇALIŞMALAR VE İŞBİRLİĞİ ÇALIŞTAYINA KATILIM SAĞLADI. sekiz dokuz Kasım iki bin yirmi iki Salı ve Çarşamba günleri iki gün süren Karadeniz Bölgesi Yerel Eylem Grubu Dernekleri Çalıştayı tamamlandı. Boraboy Göl Restoran'da gerçekleşen toplantıya Amasya, Taşova, Gümüşhacıköy, Göynücek, Samsun, Asarcık, Ayvacık, Havza, Salıpazarı, Kavak, on dokuz Mayıs, Ladik, Kastamonu, Araç, Cide, Devrekani, Taşköprü Yerel Eylem Grubu Derneklerinin başkan, yönetim kurulu üyeleri, müdür ve uzmanları katıldı. Toplantıda ASYE Yönetim Kurulu üyesi Mehtap Köşüş, Dernek Müdürü Rabia Nur Beldek, uzman Süleyman Gümeç temsil etti. Taşova Yerel Eylem Grubu Derneği Yerel Kalkınma Stratejisi kapsamında planlanan faaliyette açılış konuşmasını Taşova Yerel Eylem Grubu Derneği Başkanı Kadir Aydoğan yaptı. Taşova Yerel Eylem Grubu Derneği Yerel Kalkınma Stratejisi kapsamında planlanan faaliyetlerden biri olan Karadeniz Bölgesi Yerel Eylem Grubu Dernekleri ağ oluşturma, ortak çalışmalar ve işbirliği toplantısı çalışma grupları oluşturularak yerel eylem gruplar arasında iletişimi ve etkileşimi artırmak için yapılabilecek faaliyetler, iki bin yirmi üç yıllık uygulama planları hazırlanırken yazılabilecek ortak faaliyetler ve çalışma alanları gibi konularda istişareler yapılarak fikir alışverişinde bulunuldu. Çalıştay'a davetleri, Çalıştay boyunca gösterdikleri ilgi ve misafirperverliklerinden dolayı Taşova Yerel Eylem Grubu Başkanı Kadir Aydoğan'a, Yerel Eylem Grubu Müdürü Gülhan Çakır'a ve bütün Yerel Eylem Grubu Yönetim Kurulu'na teşekkür edildi ve Çalıştay'ın amacına ulaşmış olmasını temenni edildi.
Tüm YEK'lerin katıldıkları gençlerin sportif faaliyetlerini desteklemek amacıyla çeşitli sportif faaliyetler yapalım diyoruz. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sporlar diyebiliriz. Evet, büyük ihtimal tüm YEK'ler katılır, değil mi buna?